Devam ediyordu. Ha, devam ediyor. Hı. Hepinize merhaba. Ya bugün çok konuşmayacağım. Çünkü ta saat kaçta çekiyorum. Biraz çekmeyeceğim zaten. Bu sıralar saatlerde çekmem. Bunu oynayacağız bugün. Bugün bir saat çalışmıştım. Şimdi bekliyorum açılmasına. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Çok geliyor galiba. Çünkü tam sesim göğe konuşuyordum. Hmm, bekliyoruz. İçerik indiriyorum diyor. Bak tekrar yapıyor. Evet, seksen dört. yüz. Tamam. Aa, Steve. Steve. Şuna bak lan. Tam gerçekçi yapmışlar. Kulübe bakın. Kulüpte başkanı. Çocuğu şey yaptım. Vay be, bu kulüpte kavga çıkmış. En son ben gelmiş. Tamam, bir şey olmaz. Gelen her ikisi başkan yardımcısı yapacağım dedim. Ve yaptım. Sohbet var. Takım kolu oluştu. Aa, yapamam. Gitti ya. Aa ya, çıkmaymış. Baksana. Biraz söyleyebilir miyim? Selam diyeyim. Selam. Olmuyor. Şans. Evet, şimdi hangi kimi alalım? Bunu alayım. Değil. Şunu buraya alayım. Buraya güzel gözüküyor. Robot işgali var. Aa, robot işgali mi oynayacağım? Olmuyordu ki. Nasıl oynayacağım? Kasaya kolu. Vay be, aynı Minecraft yapmışlar. Sesim gelmedi. Niye hep bunlar benim yanımda? Gitsenize. Siz saldırın. Bütün bak. Oh, gitti. Hadi. Vur bakalım. Hmm, biz yenilmeyiz. Benim yanımda durmasanıza. Beni takip etmeyin. Bot da beni takip ediyor. Oha, bir vuruş öldü. Evet.
Ne söyledim siz ananı oldu. Dur bir arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Şahıstan attı telefon. Aa. Ha, sorun değil. Hı, bak geliyor. Onu yana çekeceğim ha. Aslında gene yazsaydım yanıma çekerdim ha. Dur gene yazacağım öbür maç. Oha. Bunu öldürürse çok kötü. Öldüm. Ben bu dokun şeyini atıyorum. Ha geliyor ha. Bu dokuzuncu dalgada yüksek. Dedi şu an. Zorlaşıyor. Geldi. Ne kadar bir şey var mı? Aha. Oluyor. Vurma. Ya da onuncu dalgada bitecek. On dokuzuncu. Ne? O sıra iki yaptı. Şey olmaz. Arkadaşlarım göstermedi. Ben gene alacağım. Gene neredesin? Gene var.
Miraç benim telefonum nerede?
Ne bileyim, senin yanında değil.
Sen video çekiyor musun?
Evet. Sesin geliyor değil mi? Bunu alalım. Ama işgalde oynamayacağım. Tabii ki de hesaplaşma tek. Tek hesaplaşma çok kısa. Ne oluyor? Ne oluyor? Ben gene çekeyim. Gel gel. Gel arkadaşım da. Gitti. Gitti. Oha. Dört iyi. Ama bugünlük bu kadar olsun. Yani yine de güzel bir maç yaptık. O şans çıktı. Tamam, bugünlük bu kadar. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kapatıyorum. Bye.